İşte niyet olmuş sanıyordum.
Evet Nehir Asel, sen şu an neler yapıyorsun bize?
Hmm. Pasta yapıyorum.
Evet çocuklar, poğaça yapıyor Nehir Asel bize. Nasıl?
İyi.
Hamuru tam kıvamında mı?
Evet.
Neler koyuyoruz içine? Poğaçanın içine.
Ha, yumurta.
Evet çocuklar.
Patates.
Yumurta, krema, bir paket krema.
Evet. Evet.
Evet, ondan sonra bir çay bardağı sıvı yağ,
Sonra tamam ya.
bir de kabartma tozu, bir paket un,
No. Un.
böyle kulak memesi kadar, kıvama gelecek kadar ne yapıyoruz? Yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet.
Yoğuralım bakalım. Peki daha önce ne yaptık biz?
Daha önce tek tek uyutamadık.
Evet çocuklar, biz kek yaptık. Kekimiz şu an fırında. Nehir Asel'le beraber kekimizi yaptık. Onun videosunu çekemedik çünkü unuttuk. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi poğaçamızı yoğuruyoruz. Poğaçamızı yoğurduktan sonra ne yapacağız?
Şiva.
Hayır, tepsiye dizip yuvarlayıp dizeceğiz.
Evet.
Bir şarkı söylemek ister misin çocuklara?
E, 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 e.
Söyle bakalım. Sen söylemek istemiyorsun. Tamam, sen bilirsin. Evet Nehir Asel, bir şeyler söylemek ister misin? Neler söylemek istersin?
Patlıcan.
Söyle bakalım.
Patlıcan olmadım mı? Tadına doymadım mı? Söyle bana anne denize çocuk olmadım mı? Dön dön denile, ateşi tabecide, ateşi tuvasa sile vere vere vere.
Seni veren Rabbime. Değil mi?
Evet.
Aferin kızıma. Alkış. Aferin kızıma. Evet, şimdi yoğurmaya devam ediyoruz çocuklar.
Evet.
Birazdan borcamımızı çıkartacağız. Onun içine yuvarlayıp fırınımıza atacağız. Oo, kekimiz bayağı bir kabarmış. Gördün mü Nehir Asel?
Dedim.
Harika bir kekimiz oluyor.
Daha sonra ne yapacağız? Kekimizin ortasına krem şanti dökeceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet. Ondan sonra
Evet.
bu. <laughs>
<laughs> Çikolata parçasını krem şantinin içine koyacağız.
Evet. Evet.
Evet, şimdi yoğurmaya devam eder misin anneciğim?
Tabii lira.
Kendini mi görmek istiyorsun?
Evet.
Ama şu an kendini göremezsin.
Bu da var.